O da şu, yani sınavın içeriğine uygun bir eğitim var mı okulumuzda?
Okullarımızda, evet. Asıl meselemiz işte bu. <laughs> Yani şimdi eğitim konusuna geldik.
Evet. Evet. Şimdi.
İstatistikler insanları sıkabilir ama bu bizim temel dertlerimizden bir tanesi.
Evet.
Şimdi çocuk LGS'de zorlanıyor. Niye zorlanıyor? Ya bu çocuk 8 yıl boyunca eğitim aldığına göre gönül rahatlığıyla hiç zorlanmadan bu işi götürmesi gerekmez miydi?
Kesinlikle.
TEOG'da çocuk zorlanmıyordu ama LGS'de zorlanıyor.
Neden bunda zorlanır?
Niye zorlanıyor? Çünkü biz okullarda 8 yıl boyunca eğitim verirken onlara genelde bilgi ve kavrama düzeyinde sorular soruyoruz.
Hmm.
Ama LGS sınavına geldiği zaman onlara analiz, sentez, değerlendirme boyutunda sorular soruyoruz. Yani daha somutlaştırmak için şöyle söyleyeyim. Biz okullarda çocuğa 100 metre koşu yaptırıyoruz. Ama LGS'ye gelince hadi oğlum maraton koş diyoruz. Çocuk koşamıyor, zorlanıyor. Bizim burada en büyük, yani yapılması gereken, yapmamız gereken şey, madem LGS'de böyle bir soru soruyoruz, o zaman derslerin içeriğini, kitapların içeriğini buna göre düzenlememiz gerekir.
Buna göre yani diyorsunuz bilişsel düzeyi, yani kavrama düzeyinden yukarı sentez analiz düzeyine uygun ders kitapları hazırlanmalı.
Tabii yayınlayacağız. Ders kitaplarındaki o